Merhaba, bugün size iki tane kitap önermek istiyorum. Artık roman okumaktan çok sıkıldım, farklı kitaplar arıyorum diyorsanız size iki tane önerebileceğim felsefe kitabı var. Bunlardan ilki Sokrates'in Savunması. Ben bu kitabı okumadan önce Sokrates'le ilgili geniş çaplı bir araştırma yaptım ki bu savunmayı daha iyi anlayabileyim. Sokrates erdemli, bilgiye çok önem veren, cahillikten nefret eden bir insan ve çevresindekilere de bilgi aktarmaya, erdem aktarmaya çalışan, onların daha ahlaklı olması için çalışan bir filozoftur. Çevresindeki ve halk da Sokrates'i çok sevmiştir. <laughs> Halk da Sokrates'i çok sevmiştir. Sokrates insan olarak kendini çok geliştirmiş, ahlaki yönden, bilim, bilgi, irfan yönünden gerçekten kendini çok geliştirmiş bir filozoftur. Ve çevresindeki insanların da bilgili olmasını ve cahillikten, cehaletten kurtulmasını istemiştir. Bu yolda her şeyi yapmıştır. Ona göre ahlak görüşü iki düşünceden ibarettir. Birisi bilgi, diğeri ise erdem. Halkının da daha erdemli, daha bilgili olması için çok uğraşlar vermiştir. Ahlak bakımından da çevresindeki herkese örnek olmaya çalışmış, elinden geldiğince ahlak seviyesini yükseltmeye çalışmıştır. Sokrates'in bu kadar halk tarafından sevilmesi, erdem sahibi biri olması ve çevresindeki insanlara da örnek olması, geliştirmeye çalışması, bir grup Atinalıların kendi çıkarlarının ters düşmesinden dolayı onun suçlamalarıyla başlar. Sokrates'i şehrin tanrılarına inanmayışı ve gençlerin de ahlakını bozması gibi suçlamalarla yasa karşısına çıkarmışlardır. Aslında bu suçlayan kişiler Sokrates'in masum olduğunu bilirler ama buna rağmen suçlamalarına devam ederler. Hatta Sokrates bununla ilgili şöyle bir söz söyler. Der ki, Atinalılar, beni suçlayanların sizi nasıl etkilediğini bilemiyorum ama öyle ikna edici konuşuyorlardı ki az kalsın ben bile kim olduğumu unutacaktım. Buna karşın tek bir doğru laf etmediklerini söylemem gerekir, der Sokrates. Ama buna rağmen bu suçlamalardan asla geri kalamaz e, suçlayan kişiler. E, ondan, yani Sokrates'ten yalvarmasını, yakarmasını, onlara karşı af dilemesini filan isterler. Ama Sokrates kendi doğru bildiklerini, kendi bildiği erdemli davranışlarından asla şaşmaz. <laughs> Bu ölümle sonuçlanacak olsa bile Sokrates kendi doğrularını asla bırakmaz. <clears throat> Kendi düşüncesinin arkasında olur yani Sokrates. Ee, Sokrates bu kadar suçlamadan sonra, bu kadar e, açıklamadan, savunmadan sonra hala da e, kendini kanıtlayamaz. Hatta çok düşük bir farkla, düşük bir oylamayla kaybeder bu e, davayı ve Sokrates'i ölüme terk ederler. İşte bu bahsettiğim kitapta da Sokrates'in savunmasını görüyorsunuz. Bu duruma karşı savunması ne şekilde olmuş Sokrates'in. Öğrencisi olan Platon tarafından yazılan bu kitap gerçekten olağanüstü bir kitap. Yani bugüne kadar okuduğum en iyi kitaplardan birisiydi diyebilirim.
Ee, Sokrates ölmeden önce, hatta okuduğum bir kitapta, zannedersem Italo Calvino'nun Klasikler Niçin Okunmalı adındaki kitabında şöyle bir hikaye geçiyordu. Sokrates'in bir şeyler çalmaya çalışırken zehri hazırlanıyor ve o zehri içtikten sonra da ölecek. Ve zehri hazırlayan kişi Sokrates'e soruyor. Biraz sonra öleceksin. Neden hala bir şeyler çalmaya çalışıyorsun? Gibi bir soru soruyor ve Sokrates de diyor ki ölmeden önce en azından bir nota öğrenmiş olurum diyor ve hala da bilgiye, erdeme nasıl özverili olduğunu göstermeye çalışıyor aslında. Bunu buradan da anlayabiliyoruz. <clears throat> Sokrates şöyle der: İnsan bilgilendikçe bilgi sahibi olur. Bilgi sahibi oldukça da mutluluğa, iyiliğe daha çok yaklaşır der. Hatta bu kitaptan birkaç alıntı yapmak istiyorum. İyice bilin ki bir değil bin kez ölmem gerekse de doğru bildiğimi yapmaktan vazgeçmeyeceğim. Kendini bilgili olarak satanlar gerçekten en bilgisiz olanlardır. Cehaletten daha büyük kötülük yoktur. Sorgulanmayan hayat yaşanmaya değmez. Kendini bil. Ve en sonunda da şöyle der Sokrates. Ayrılık vakti geldi, çattı. Ben ölmeye, sizler de yaşamlarınızı sürdürmeye gidiyorsunuz. Hangisinin daha iyi olduğunu sadece Tanrı bilebilir der ve son sözü bu olmuştur Sokrates'in bu savunmada. yetmiş yaşında da baldıran zehrini içerek hayatına veda etmiştir. Sokrates gibi bir düşünürün bu şekilde ölmesi, şehrindeki insanlar tarafından, yasalar tarafından bu şekilde suçlanması ve bu şekilde ölmesi gerçekten Atina tarihinin en kara olaylarından birisidir bence. Değerini bilememişler Sokrates'in. Bahsedeceğim diğer kitap ise Sofie'nin Dünyası. Jostein Gaarder'ın yazdığı, doksan bir yılında yayınlanan bu kitabı gerçekten çok olağanüstü bir kitap bence. İlk defa felsefeye giriş yapacaklar için ve bu <laughs> sorularda böyle kafası bunalanlar için gerçekten bu kitap çok iyi. Sofie'nin Dünyası'nda Sophie bir gün posta kutusunda sen kimsin diye bir mektup alıyor ve <laughs> onun üzerine varlığı, yokluğu, var olmayı, dünyayı, sofistleri, felsefe tarihini en ince ayrıntılarına kadar bu kitapta anlatıyor ve bu mektuplaşmalarla size de aktarılıyor. Ee, sıkıcı düşünülen felsefenin bu kitapla e, nasıl sevildiğini görebiliyorsunuz. Ben okumaya başladığımda zannedersem kitap beş yüz altmış sayfa filandı. Ama iki günde mi, üç günde mi ne <laughs> bitirdim kitabı. Çok da güzeldi. Çok akıcı bir dili var. Kurgu, olay örgüsü oldukça iyi.
Siz de kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz bu kitabı okuduktan sonra. Var olmak, evren, dünya, din, inanış, bunlarla ilgili birçok bilgi bulabiliyorsunuz kitapta. Eğer farklı bir kitap okumak istiyorum, farklı bir roman okumak istiyorum diyorsanız Sofie'nin Dünyası gerçekten sizin için faydalı olabilir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu sabrınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.